Hemen şöyle ocağımın altında minik ancak oldukça derin olan, genellikle yağlarımı, pekmezimi depoladığım şöyle dolabımı göstermek istiyorum size. Uzaktan da bir görüntü yapayım. Ee, görüyorsunuz beş litrelik bir yağ damacanası ve iki buçuk litrelik bir kola şişesi e, olduğu halde ki kola şişesinin içerisinde pekmez var. Bu üst bölümü oldukça ölü bir alan, değerlendirilmesi gereken bir alan. İşte burayı birlikte düzenleyelim. Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu ilk defa izliyorsanız ben Filiz. Videonun başından da anlamışsınızdır. Bugün dolap düzenleyeceğiz sizinle. Hatta bir tane dolap, az önce görmüş olduğunuz dolap, bir de çekmece düzeni yapacağız. Bunun için düzenleyici alışverişleri yaptım ben Ikea'dan. Hani çok fazla olmamış olsa da işte oraları daha nasıl daha verimli hale getirebilirim ona bakalım. Şimdi benim daha öncesinden paylaştığım bir videom vardı. Orada aslında her şeyi anlatmıştım ama izlemeyenler için tekrar kısaca değineyim. İzlemeyenler varsa bu videonun altına da onun linkini bırakayım. O üç çekmecemi nasıl daha kullanışlı hale getirdiğimi görebilirsiniz. Şimdi ben mutfağımı yaptırırken Ikea burada yoktu. Hiç aklımın ucundan gelmedi ki ben dolaplarımı santim santim hesaplayarak yaptırdım. Ancak şöyle bir şeyi gözümden kaçırdım. Ee, çekmecelerim ne yazık ki standart çekmecelerden biraz daha küçük oldu. Ben eğer o dönemlerde Ikea burada olmuş olsaydı direkt kaşıklığıma göre o çekmeceleri yaptırırdım. Her neyse çok da e, önemli değil, sağlık olsun. Ben bir çözüm buldum. Az sonra sizinle de zaten onu paylaşacağım. E, eski o videolarımda görmüşsünüzdür. Şu kaşıklıklardan aldım. Önce aslında bir tane aldım ve çekmecemde denedim. Çok memnun kalınca gidip iki tane daha Ikea'dan aynı düzenleyiciden aldım, kaşıklıktan. Şöyle göstereyim size. Yaklaşık yirmi T L bunun fiyatı. Bakın şöyle. Az sonra bunu e, beraber keseriz. Ondan sonra çekmecemin ölçüsünde çekmeceme yerleştiririm ve kaşıklarımı yerleştiririm. Göstereceğim size çekmecenin içi ne kadar böyle verimsiz bir şekilde olduğunu. Daha sonra da bir öncesi sonrası tabii ki yaparız. Haricinde o küçük dolabım içinde evet dolap güzel. Benim iki tane daha öyle dolabım var. Hatta bir tanesi çok derin ve mutfaktaki neredeyse en büyük e, dolaplardan biri. Ben orayı depo, depo gibi kullanıyorum. Alıyorum, koyuyorum, alıyorum, koyuyorum. Zaman içerisinde iki tane daha böyle dolabım var. Onları da birlikte nasip olursa düzenleriz. Bu arada o tekli olan, verimsiz olan dolabım içinde şöyle iki tane Ikea'dan düzenleyiciler aldım. Bunları şimdi birlikte yerleştireceğiz. Bakalım ne kadar verim alabileceğim, e, ne kadar e, ne diyeyim daha kullanışlı hale getirebileceğim.
Biz kadınlar için biliyorsunuz mutfak çok önemli. Benim için de tabii ki çok önemli. Böyle çekmeceyi açtığınız zaman her şeyin elinizin altında olması çok güzel. Orada şimdi kaşıklığım var benim. Az sonra göreceksiniz zaten ama çok fazla verim alamıyorum. Bir de ben oraya kepçelerimi taşıdım. Neyse fazla konuşmayacağım. Şimdi önce çekmecemin ölçüsünü alayım ve şunu bir kesip hazır hale getireyim. Ondan sonra sırasıyla göstereceğim size daha neler yapacağız. Şimdi ben e, çekmecemin ölçüsünü aldım. Eni elli iki santim, boyu da kırk beş santim. Problem olan yer eni değil. Yani e, şu taraf oluyor, üçlü olan bölümü değil. Burası sığıyor çekmeceme. Sadece boyu kırk beş santim olması gerekiyor. Bu da biraz daha uzun. E, bunu şimdi metreyle ölçeceğim. Daha sonra özellikle bu tarafını kesinlikle kesmeyeceğim. Şu bölümü keseceğim. Bakın burası böyle ikili. Çünkü buralardan daha çok verim alabileceğimi düşünüyorum. Bunun için işte ölçüm alacağım. Bu makastan yararlanacağım. Bu makasım benim muhteşem bir şey. Ayrıca babamın yıllar önce almış olduğu bu Solingen'in bıçağından yararlanacağım. Bu bıçağın bir özelliği var. Demiri dahi kesebiliyor. O kadar güzel bir bıçak. İşte şimdi işaretlememi yapayım. Ondan sonra keselim. Çekmecemi bir sileyim. İçini boşaltayım. Yerleştirmeyi beraber yapalım. Şimdi e, videoya baktım. beş dakikamı almış şunu kesmek. Bakar mısınız? Oysa ki şu bıçak var ya, bu bıçak. Bu bıçak bir mucize. Ama benim gücüm yetmiyor. Ne kadar <laughs> bastırsam bastırayım benim gücüm yetmiyor. İşte ben de bu konularda bayağı bir yet- yetersizim. Yeteneksizim demeyeceğim. Yetersizim. Şimdi önce ben şu dolabımı yerleştirmek istiyorum. Daha sonra çekmecemi yerleştirelim. Çünkü sanırım o çekmeceden çıkacak olan bir takım e, eşyalarım olacak. Yani mutfak gereçlerim olacak. Belki bir nebze o çekmeceyi de rahatlatmış olurum. Şöyle bir raf geldi. Bakın taktırdım bu rafı.
Ee, daha çok verim alacağımı düşünüyorum. Kameramı tripod'dan çıkardım. Size böyle yakından gösterebileyim diye. Şunu göstermek istiyorum size. Ben bunu keşfettim. Daha sonra nereden aldığımı unuttum. Meğerse A yüz birlerde satılıyormuş bu çiçeğin markalı bir yağ çözücü. O kadar güzel ki hepinize gerçek manada öneriyorum. Mutfak biliyorsunuz çok yağlı bir bölge. Buhar çıktığı için bundan çok iyi verim alacaksınız. Sonra bana teşekkür etmeyi unutmayın eğer kullanmadıysanız. Ayrıca şu bezi ben BİM'den aldım. Ben bunu gelip geçip görüyorum. Bu kadar güzel olabileceğini düşünmemiştim. Bunlar beşli, e, ya beşli ya dörtlü bir set halinde. Bunları da önereceğim. Ne tüy bırakıyor ne bir pislik bırakıyor. Bir de fibermiş bunlar. O yüzden zaten tüylenme falan bırakmıyor. Aklınızda olsun. Ben şurayı bir sileyim. Ondan sonra artık yavaş yavaş e, burayı yerleştirelim. Şimdi önce e, bu alt bölümü yerleştireceğim. Bunun için benim önceden böyle bir Amerikan servisim vardı. Bir tane böyle en alta koyuyorum ki hani yağlar var malum, onların akmasını önlesin diye. Haricinde bir de şöyle bir düzenleyicim var. Çok hesaplı bir fiyat almıştım ama burası çatladı, kırıldı bakın. Ee, bundan çok emin değilim kullansam mı, kullanmasam mı. Uzmanlar diyorlar ki hani böyle çatlak, kırık fincandır ya da plastiktir, hiç önemli değil. Bu tarz e, mutfak gereçleriniz ya da e, aksesuarlarınız varsa evinizde bulundurmayın. Bunların negatif enerji yaydığını söylüyorlar. Büyük bir ihtimalle kullanmayacağım gibi. Bakalım. Şimdi yavaş yavaş yerleştirmeye başlayacağım. Şimdi pekmezlerim var. Az önce gördünüz. Bu pekmezleri ben en arkaya yaslayacağım. En ön tarafa doğru da en sık kullandıklarımı koyacağım ki hani alıp koyması daha rahat olsun diye. Şu arkaya bunları bir yerleştireyim. Şimdi pekmezi malum ben kışın daha fazla tüketiyoruz. Yazın çok fazla pekmez yenmiyor. O yüzden bunları bir yerleştireyim. Gayet iyi oldu. Acaba ön tarafa koysam yeter miydi? Bir de zeytinyağımı böyle şöyle koyacağım ama pardon pardon. Önce şu Amerikan servisini koyayım. Oldu ki bir hata oldu, bir yağ aktı, bir şey oldu. Biraz daha temizlemesi bence kolay olur. Şunu artık arkaya doğru yaslayabilir miyim? Bir de arkama bakıyorum. Acaba kullanmam gereken bir şeyler var mı diye. Yağdanlığım. Çok memnun kaldım. Diğerini huni ile dolduruyordum zeytinyağımı ama bu gerçekten çok güzel. Kapatıyorum. Sanırım o çatlak plastiği koymayacağım. Şunu şöyle yerleştirsem.
Ee, burada salata sosum var. Bu da elimin altında olsun. Bir de biliyorsunuz Çin Çin'den bunu getirtmiştim. Tepsiye almak için. Bunu da şöyle koyacağım. Belki buralara da o şeyden çıkanlar vardı ya, e, kağıt falan. Onları koyabilirim. Şimdi şu üste yerleştirelim. Şimdi daha öncesinden o rafın ölçüsünü kendim bildiğim için, kendim belirlediğim için bu düzenleyicileri de ona göre aldım. Yani şu iki tanesi oraya tam böyle sığıyor. Bunları yerleştireceğim şimdi. Bunları ben Almanya'dan almıştım bundan iki yıl önce. Puding kasesi bunlar. Çok güzel. Bir ara yaparız, gösteririm size. Şunları bunun içine koymayı planladım. İşte bunlar farklı bir dolaptan çıktı. Yine böyle e, ne bunlar? İşte neydi bunun <laughs> baharatları da Almanya'dan getirmiştim. Ne akla hizmet. Bakın burada safran var. Bu bir servet olabilir. E, bunları da buraya koyayım diye düşündüm. Yerleştirelim bakalım nasıl olacak. Ya tam tam inanın tam oldu. Şu kapakları tutup şöyle bir göstereyim size. Gayet muntazam, gayet düzenli oldu. Bunu şöyle kenara alayım. Biraz sonra koyacağım yerine. Ayrıca bu e, mikserim ve hand blender'ımı da bunun içinde düşündüm. Çünkü ben mikseri o kadar çok kullanıyorum ki. Hani hand blender biraz daha az ama mikser hep elimin altında olması lazım. Bu da çekmecemde gerçek manada kalabalık yapıyordu. Bakalım kurtarabilecek miyiz? Şöyle önce hand blender'ımı koyayım. Bakın bu Beko'nun hand blender'ı. Ee, şurası falan kırıldı. Çünkü yirmi yılın üzerinde alındı bu. Çok eski ama hala taş gibi. Çok güzel üretilmiş. Mikserimi de buraya koymayı düşünüyorum. Bakar mısınız, tam sığdı. Bunları da hani hand blender'ı daha az kullandığım için şöyle üste koyacağım. Böyle ne güzel düzenli oldu. Mikser de elimin altında e, bulunsun diye hemen bunu da şöyle koyacağım. Bakın böyle oldu. Ee, şunları, ay pardon, bunları da acaba burada kullanabilir miyim diye düşündüm. Şurada hafif bir boşluk kaldı. Umarım sığar. Sığarsa o süper. Evet, bu da girdi. Gördünüz mü? Harika. Yani bunlar beni bayağı bir meşakkatten kurtardı. Çekmecem daha böyle rahatlamış olacak. Şimdi buradaki o çatlak düzenleyici var ya, onu alınca benim bayağı bir yerim açıldı aslında. Çok mu karanlık gözükmüyor mu bilmiyorum.
Ee, şurada annemin yapıp getirdiği elma sirkesi vardı. Bunu da zeytinyağının arkasına koyacağım. En azından bu da ortalıktan kalkmış olsun. Ve bir tek rafla dolabımı bence çok daha kullanışlı ve verimli hale getirdim diye düşünüyorum. Alt taraf biraz böyle karanlık gözüküyor. Ama o düzenleyiciyi almış olmam burada bana daha çok alan verdi. Yani daha çok e, işte mesela sirkemi de orada, beş litrelik sirkemi de orada depolama şansı verdi. Şu bir tek rafta inanın bana çekmecelerimi çok güzel rahatlattı. Yani ben bu işten çok memnun kaldım. Öyle söyleyeyim. Yalnız şunu muhtemelen başka bir yere koyacağım. E, çünkü şunu kolaylıkla alabilmem lazım ki diğer malzemelere de kolaylıkla yetişebileyim. Gelelim çekmecenin düzenine. Korkmayın sakın, açıyorum. <laughs> Çok karışık çünkü. Yani düzensizlik içinde bir düzen görüyorsunuz. Ben kepçelerimi daha önce farklı bir çekmecede e, muhafaza ediyordum. Hepsini buraya aldım. Bakın altına da şöyle bir karton koydum. Zamanında iyiydi bu. En azından şunları düzgün bir şekilde burada muhafaza etsin, belli bir alanda dursun diye. Ama hiç düşündüğüm gibi olmadı. Zaman içinde o e, eskidi. Hemen şu tarafı göstereyim. Bakın burada da kaşıklarım falan var. İşte bunların hepsini şimdi çıkarayım. Ondan sonra sileyim. Şunları göstereyim size. Normalde kaşıklığım da bu. Küçücük bir kaşıklık. İşte buraya sığdıramadığım için böyle kullanmıştım. Bunların hepsini şimdi tezgahın üzerine çıkarayım. Ondan sonra bir sileyim çekmecemi ve yeni kaşıklığımı e, düzenleyelim beraber. Hadi bakalım yerleştireyim. E, şu kesik olan tarafı çekmecenin arka duvarına yerleştireceğim ki oraya işte kaşık herhangi bir şey koyduğumda etrafa saçılmasın. O süper. Gerçekten çok iyi oldu. Çekmecemi düzenledim. Hemen şöyle paylaşayım sizinle. Bence çok güzel oldu. Ama şimdi bazı şeyleri geçici olarak koymuş olabilirim. Elbette ki yerlerini değiştirebilirim. Ancak kepçeleri özellikle buraya aldım ki hemen işte ocağım burada olduğu için elimin altında bulunsunlar diye. Kepçelerimi görüyorsunuz. Ondan sonra işte bu kaşık bıçak takımım.
Yine daha böyle bir ferah ferah oldu. Başka diğer çekmecelerden getirdiğim bazı şeyler oldu. Bir de buradan çıkanlar var. Ee, onları biraz sonra göstereyim. Dilerseniz belki merak edebilirsiniz. Hemen şu kısaca burada neler var anlatayım size. Şu tribüşonumu daha önce göstermiştim. Ikea'dan alınan bir tribüşon. Bu Tefal'in e, pizza kesicisi. Bunu buraya koydum. Şu kaşık takımını biz bir dönem Kuşadası'na gitmiştik. E, rahmetli eşimle beraber o zaman almıştık. Yine o dönemlerde gazete kuponları birikirdi. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Bu mavi kaşıkları şöyle çat, e, kaşıkları, çatalları ve bıçaklarını kupon ile almıştık. Daha sonrasında benim almış olduğum böyle Mudo'nun e, bir kaşık çatal takımı var. Haricinde şurada böyle çok enteresan olabilecek şeyler var. Çıkarayım şöyle göstereyim size. Mesela Tefal'in Eureka e, setini kullanıyorum ben. Böyle bir kulpu var. Buraya koydum. E, tereyağı almak için böyle bir aparat var. Alet var. Tereyağının üzerine böyle gittiğiniz zaman kıvırcık kıvırcık çok güzel bir sunum hazırlayabiliyorsunuz. Burada çok gereksiz gibi görünebilir birçoğunuza ama benim gerçekten hep kullandığım bir şey. Bunu Almanya'dan almıştım. Hangi marka diye bakıyorum. Monopol Germany yazıyor. Bu kuşkonmazı temizlemek için böyle bastırıyorsunuz, kuşkonmazı çekiyorsunuz. Ondan sonra temizlenmiş oluyor. Yani aslında bir bıçak. Şöyle koyayım. Bu da yine patates falan soymak için böyle bir bıçak. Bunu da Almanya'dan almıştım. Markasına bakıyorum. Rackelmann'mış. E, bu dolma içini, işte biberlerin içini çıkarmak için bir aparat. Başka ne vardı? Şunu gösterdim. Bunu da gösterdim. Bu da Tefal'in sarımsak ezicisi. Bunu o kadar çok kullandım ki ben. İşte sarımsağı hemen şuraya yerleştiriyorsunuz ve rendeliyorsunuz. Çok pratik bir biçimde. Bunu da anlattıktan sonra şuraya geçeceğim. Burada aslında ekstrem bir şeyler yok. Ha bakın şu var. Fatma ablam var. Fatma abla videoyu izliyorsan sana selam olsun. Bak hala aldığım günkü gibi e, duruyorlar. Yaklaşık yirmi sekiz yıl önce Fatma abla Kıbrıs'a gidip geliyordu ve böyle e, değişik enteresan gereçler getiriyordu. Ondan almıştım bu takımı. Bu bir şey süzgüsü. Süt süzgüsü mesela. Bu patates bastırmak için elimde gördünüz bence bunu. Ee, daha bunun parçaları var, göstereceğim az sonra. Bu bir limon rendesi ve ilk günkü gibi duruyorlar.
Bu servis yapmak için işte bir çatal. Hatta bunu başka bir yere kaldıracağım. Yine şöyle mesela lokma yapıyoruz ya biz. Bu da o lokmayı almak için böyle uzun, elinizin yanmaması için yağdan. Çok kullanışlı bir şey. E, kepçelerim genelde Almanya'dan ya da bunlar Tefal'den. E, bu Zwilling markalı bir spagetti neydi kepçesi. Bunu Boyner Home'dan almıştım. Bu silikon yani kepçe önemli. Ondan sonra şunlar zaten sürekli olarak kullandığım kepçeler. Kepçe de değil de bu pişirmek için kaşık işte. Çok memnunum bundan. Çok güzel. Neredeyse on iki on üç yıldır kullanıyorum. Maşallahı var. Yine benim aslında çeyizimdeki... Hayır, bunu teyzem Solingen'den getirdi. Bu on dört ayar altın kaplama. Benim normalde günlük kullandığım kaşık takımım bunun takımı. Ama ben biraz yıprattım onu. Dağıtacağım ama olsun. Bunlar da yine onun servis kepçeleri. Ee, enteresan olabilecek bir şey var mı diye bakıyorum da. E, bu da silikonlu bir e, neydi kepçe. Bunlar da yine onun takımı. Baksanıza. Bunları taş gibi kullanıyorum ben. Maşallahları var. Ne bozuldu ne bir şey oldu. Yine şöyle bir süt kepçem var. Bu da Zwilling markalı bir e, süt kepçesi. Bu da Almanya'nın. Böyle işte yani çekmecemi düzenledim. Bir de çıkanları göstereyim size. Haricinde o çekmeceden çıkanlar da bunlar. Bir de biliyorsunuz diğer dolaba kaldırdıklarım var. Ne kadar tıka basa doluydu. Ee, bunlar için bir yer bulmam gerekiyor. Nereye koyacağım hiçbir fikrim yok. Ee, bunlar da yine oradan çıktı ama bunları diğer çekmeceme koyacağım. Bu pasta malzemelerimin, çırpıcılarımın olduğu bölüme. Şunu az önce gördünüz. Bu da diğerinin takımıydı. Bu da işte Kıbrıs'tan Fatma abladan aldığım setin içindeydi. Börek falan kaldırmak için. Bunu daha önce görmüşsünüz galiba. Ee, V M F'in Almanya'dan almıştım bu spatulayı. Yine Rossmann'dan aldığım böyle iki tane ürün var. Bir tanesinin için stretch film var. Şurasında bunların, bunda da alüminyum folyo var. Her ne kadar kullanmayı çok sevmesem de işte bunu çekiyorsunuz. Şurasında böyle tırtıklı bir bıçağı var. Cart diye kesiyorsunuz onu. Bu da böyleydi. Bunları da yine ben bıçaklarımın olduğu bölüme koymayı düşündüm. Ee, şu Almanya'nın Et dövmek için çok tehlikeli bir, bir şey. Kaç yıldır var evimde? yirmi üç yirmi dört yıldır. Yo, daha fazladır işte. Çeyizimden de. Babam bunu Almanya'dan almış. Ondan sonra maşalarım var. Bu da yine Almanya'nın bir maşası. Elimde muhtemelen görmüş olabilirsiniz. E, Tefal'in bir tavuk makası. Çok severek kullanıyorum. Tavuğu kesmekte çok büyük bir kolaylık sağlıyor. Bunu babam e, Almanya'dan almış. Yıllardır evimde. Çeyizimden de zaten. E, bu Tchibo'nun bir maşası. Çok kullanıyorum. Elimde görmüşsünüzdür. Çok rahat, tencereleri falan ucuz, kesinlikle çizmiyor. Öyle şeylere çok dikkat ediyorum ben. Bu da aslında mangallık bir e, kepçe. Bunu normalde evde kullanmıyorum. Mangala gidersek e, kullanırım diye düşündüğüm için çekmecede bekliyorum ama uzun zamandır da mangala da gitmedik. Yine bunu da Almanya'dan almıştım, böyle bir konserve açacağım. Ayrıca şöyle bir şey var. Bu da işte hani böyle ne bileyim vişnenin, kirazın çekirdeğini falan çıkarmak için kullandığım bir şey. Ayrıca şunları nereden aldığımı da söyleyeyim size. Bunları Petra'dan almıştım ben. Petra gerçekten o bezlerin satıldığı e, firma var ya, bunlar da onun Chef's diye bir marka bu. Yani bir tane alıyorsunuz ama ömürlük, kaç yıldır kullanıyorum ben bile artık e, unuttum. Yıllar oldu. Şuradan çıkan bu kaşıklığı da e, ne yapacağım biliyor musunuz? Vestiyerde benim e, vestiyerimin en altın çekmecelerim var. Bunun içerisine işte orada benim aletlerim var. <laughs> Kendim bir plastiği kesmeyi beceremiyorum ama işte evde gerekli olan işte civatadır, tornavidadır gibi. Bunu da orada değerlendireceğim. Başladığımız noktaya geriye geldik. Artık videomu ben burada sonlandıracağım. Ben videoyu hazırlarken, çekerken daha doğrusu, daha henüz edit medit yok. <laughs> Çok büyük bir keyif aldım. Ee, bir dolabımı ve bir çekmecemi çok kullanışlı bir hale getirdiğim için çok mutlu oldum. Daha önceden de söylediğim gibi üç çekmecemi, çekmecemi böyle düzenlemiştim. O videonun linkini hemen açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü enteresan olabilir. Umarım size böyle küçük de olsa naçizane bir fikir olmuştur. Yavaş yavaş söylediğim gibi diğer dolaplarımı da birlikte düzenleriz daha sonra. Hatta hepsi bittikten sonra şu komple hepsini sizinle paylaşacağım. Şimdilik bu kadar. Ee, beni tercih edip izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşürüz. Ancak öncesinde her seferinde hatırlatıyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı ki videolarımdan hemen haberdar olabilirsiniz. Bu videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.